Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile Lite hesabımı tanıtıyorum. Arkadaşlar B G'm var arkadaşlar. iki yüz altmış B G'm var. Yayından kazandım YouTube'da. Arkadaşlar kıyafetlerden başlıyorum. İlk önce arkadaşlar sınırsız peri seti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu sandıktan çıkardım. Bunu Winner Pass'te veriyor. Tatilli seti. Bu çarktan çıkıyor. Radyasyonlu kurbağa seti. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bu Winner Pass şey sandığından veriyor. Rock Kralı seti erkek. Şükran tavuğu günü, Şükran günü tavuğu seti. Ben bunu beğendim de çok belli eder adamı. Bunu gelişmiş giysi sandığından verdi. Ben bunu çok sevdim. Bayağı beğendim. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bunu Winner Pass'te elit olunca veriyor. Dansöz seti. Sonra bunu da sınırsız çıkardım. Kont setinden. Kont seti. Sandıktan. Çöl akrebi seti çıkardım arkadaşlar. Bunu ben sevmedim. Çok. Tehlikeli dansçı seti var arkadaşlar. Bunu ben çok sevdim. En sevdiğim kıyafetlerin arasında diyebilirim. Bunu giysi sandığından verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orman suikastçısı seti. Kont setinin bir de sürelisi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şapkalardan devam edelim. Korsan bandanası var. Bunu Winner Pass'te beş olunca veriyor. Elite, elite gerek yok. Kont şapkası. Bunun şapkası arkadaşlar. Sonra arkadaşlar büyücü şapkası var. Bunu hiç sevmiyorum. Çöl akrebi şapkası var. Sonra arkadaşlar Paskalya yumurtası şapkası. Geçen sezon beş olunca verdi. Bunu şeyden aldım. Ödülleri aldan. Gümüş parçacı. Bere. Bere ver arkadaşlar bize. Bunu Winner Pass'te elit olunca veriyor. Ben bunu beğendim. Bu balistik maske. Bunu da beğenmedim fazla. altıncı sezon atkısı. Bunu altıncı sezonda kademe atladıkça veriyor arkadaşlar. Bu da gümüş karnaval seti var. Sonra serseri gözlüğü var arkadaşlar. İsmi nasıl bir şey. Sonra arkadaşlar başlayalım. Okul gömleği. Mandarin ceket. Göbeği açık gömlek. altıncı sezon taktik ceket. Çiçekli gömlek. Şişme mont. Okul gömleği.
Tişört turuncu. Tişört pembe. Uzun kollu tişört. Uzun kollu tişört mavi. Uzun kollu tişört çizgili. Mini şort. Yazlık kısa şort. Dar eşofman. Altıncı sezon taktik altlık. Kumaş pantolon. Okul pantolonu. Kanlı taktik pantolonu. Kargo pantolonu. Kargo pantolonu. Kargo pantolonu. Bilekli spor ayakkabısı. Ayakkabı. Altıncı sezon taktik bot. Okul ayakkabısı. Bilekli spor A. Açık mavi. Serseri botu. İş botu. Kask bir tane var arkadaşlar. Süreli o da. Mutlu kabak başlığı. Çanta iki tane. Bu sınırsız arkadaşlar. İki tane çıktı bende. Gördüğünüz gibi. Bir de bunu Winner Pass'te elit olunca veriyor. Sonra arkadaşlar silahlardan devam edelim. Otomatik A K M'de bunu otuz olunca veriyor. Winner Pass'te. M on altı yok. Scar var arkadaşlar. Çöl kamuflajı. M dört yüz on altı iskelet el. Groza yok. Avuk var arkadaşlar. Kanlı yemin. Q B Z var. Bunu sandıktan çıkardım. Süreli. Otomatikten başka yok. Kurmalı keskin nişancıdan Kar doksan sekiz var. Winner Pass şeyinden veriyor. A V M'de çöl kamuflajı var. Süreli. S K S var arkadaşlar burada. İskelet el. Hafif makineliden O M P var. yirmi otuz dokuz günlük. Gördüğünüz gibi pürüzlü turuncu. Sonra pompalı yok arkadaşlar. Hafif makineli bir de Thompson var arkadaşlar. Winner Pass'te touch olunca veriyor. Mavi gölge. Pompalı yok arkadaşlar. Hafif ma- H makineli de yok. Tabanca da yok. Şu an. Yakın dövüşte tavada iki tane desen var. Winner Pass'te veriyor bunu. Bunu da bin dört yüze şeyden veriyor. İsmini unuttum. Gümüş parçacıkla veriyor. Araba iki tane var arkadaşlar. Altın Şahin. Gördüğünüz gibi çok sevdim bunu. Sedan var arkadaşlar. Kont arabası. Bundan başka araba yok arkadaşlar. Dans var arkadaşlar bir tane. Bunu Winner Pass'te verdi. Pochinki patlıyor. Sonra bundan yok arkadaşlar. Altın rüya kaplaması var. Gördüğünüz gibi.
Sonra paraşüt arkadaşlar. dört tane sınırsız paraşütüm var. Altın Şahin paraşütü. Bunu Winner Pass'te on beş olunca veriyor. Kara komedi paraşütü. Geçen sezon verdi arkadaşlar. Bu da iyi. Paraşüt M on altı A dört beyaz. M on altı sevenlerin beğeneceği bir paraşüt diyor. Bunu yedi yüz gümüş parçacığı aldım. Bunu da üç yüz gümüş parçacığı aldım. Arkadaşlar sonra hesabım böyle şu anlık. Kademem taş bir şu an. Asa çok yakınım. Gördüğünüz gibi. Tabi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi as olacağım neredeyse. Sonra arkadaşlar yoldaşım var arkadaşlar. Yoldaşım iki seviye. İsmi Bozkurt. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bana istek atmak isteyen açıklamaya I D'mi koyacağım. Gördüğünüz gibi. I D'm burada. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, bay bay. Bir dahaki videoya görüşürüz.